Evet arkadaşlar, transfer haberlerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Önce Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın transfer haberlerini konuşup sonra dünyadaki transferleri yorumlayacağız. Sizden ricam arkadaşlar, videoya bir beğeni atıp bildirim zilini açarak yeni transfer videoları için bana destek olabilirsiniz. Evet, Galatasaray'da gündem yoğun. Galatasaray yönetimi Barcelona'da forma giyen İlkay Gündoğan'a teklif yapacak. Piyasa değeri 16 milyon euro olan İlkay Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyor. Galatasaray 33 yaşındaki İlkay için her türlü şartı zorlayacak. İlkay Barcelona'da 49 maçta 5 gol 13 asist yaptı. Öte yandan Sergio Ramos'un menajeri Galatasaray'a haber gönderdi. Yönetim geçen sezonki gibi Ramos'un transferine sıcak değil. Stoper satışıyla birlikte Okan Buruk da onay verirse transfer geçen seneki maliyetin çok altında gerçekleşebilir. Bence Ramos kesinlikle alınması lazım. Lille'de sözleşmesi biten Yusuf Yazıcı Galatasaray'a transfer olmak için Napoli ve Milan'ın tekliflerini reddetti. Düzenli olarak ilk 11'de oynamak isteyen Yusuf Yazıcı Galatasaray'ın istemesi halinde transferi çok yakın. Öte yandan Okan Buruk Sofyan Amrabat ile transfer görüşmesi gerçekleştirdi. İlk görüşme sonrası Amrabat Galatasaray'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Manchester United'da forma giyen Amrabat'ın piyasa değeri 22 milyon euro. Bu sezon 27 maçta forma giydi ve skor katkısı yapmadı. Mauro Icardi Amerika'dan ciddi teklifler var. Bunlardan biri Messi'nin de formasını giyen Inter Miami. Sezonun tamamlamasıyla birlikte somut gelişmeler başlayacak. Şimdilik bu tekliflerle Wanda Nara ilgileniyor. Galatasaray Alanyaspor'dan Oğuz Aydın'ı gündemine aldı. Bu sezon 12 gol 7 asist yapan başarılı oyuncuyu Alanyaspor yönetimi en yüksek teklifi getiren kulübe satmayı planlıyor. İspanyol basın haberine göre sarı kırmızılı ekip Frankfurt'ta kiralık oynayan bonservisi ise Manchester United'da olan Donny van de Beek'in peşine düştü. Galatasaray'ın geçen sezonda ilgilendiği 27 yaşındaki merkez orta saha oyuncusunu bu kez kadroya katmaya kararlı olduğu kaydedildi. Inter ve Sociedad da bu transferde devrede. Fenerbahçe'de gündem bomba gibi. Sol bek mevkisine Belçika'da forma giyen Maxim de Cuyper'ı gündemine aldı. Bu yaz Fenerbahçe'den ayrılacak Ferdi Kadıoğlu'nun yerine düşünülüyor. Bu sezon 54 maçta 5 gol 15 asist gibi korkunç bir istatistik yapan Maxim de Cuyper'ın piyasa değeri 8 milyon euro. Fenerbahçe scout ekibi oyuncuyu acil transfer önceliği olarak işaretledi. Oyuncu bu sezon 26 maçta sol bek, 16 maçta sağ bek oynadı. Her iki yerde de oynaması oyuncuyu çok değerli yapıyor ve ileride 30 milyon euro gibi rakamlara satılabilir izlenimi veriyor. Fenerbahçe Dybala'dan müjdeli haber geldi. Hücum hattını nokta atışı isimlerle güçlendirmeyi amaçlayan Fenerbahçe Roma'dan ayrılacak Paulo Dybala ile yakın temasta. Piyasa değeri 25 milyon euro olan Dybala bu sezon Roma'da 37 maçta 16 gol 10 asist yaptı. Fenerbahçe başkan olması halinde Aziz Yıldırım'ın santrofor adayı ise Romelu Lukaku. Piyasa değeri 30 milyon euro olan Lukaku 46 maçta 26 gol 4 asist yaptı. Aziz Yıldırım'ın teknik direktörün Mourinho olması halinde eski öğrencisi Lukaku'yu Fenerbahçe'ye transfer olması konusunda ikna etmesini isteyecek ve bu transferi kolaylaştıracak. Fenerbahçe yönetimi sezon sonunda sözleşmesi sona erecek Michy Batshuayi'nin sözleşmesini uzatmak için harekete geçtiği Batshuayi'nin menajeri yeni sözleşme görüşmeleri için İstanbul'a davet edildi. Fred'in menajeri Sarı Lacivertli yönetimle yaptığı görüşmede Arabistan'dan Fred için sezon sonunda iki tane teklif getirebileceğini bildirdi.
Fred'in piyasa değeri ise 19 milyon euro. Fenerbahçe ile sözleşmesi 2027 yılında bitiyor. Beşiktaş'ta gündem yoğun. Beşiktaş bu yaz iyi bir santrafor alacağı kesin. Beşiktaş Atletico Madrid forması giyen 30 yaşındaki forvet Memphis Depay'ı transfer etmek istiyor. Beşiktaş başkanlığına aday olmuş Serdar Adalı'nın Atletico Madrid başkanı ile arkadaş olması bu transferi Beşiktaş adına kolaylaştırabilir. Beşiktaş bu yaz iyi bir santrafor alacağı kesin ve santrafor arayışlarına hız kesmeden devam ediyor. Gündemdeki isimlerden biri de Sebastian Haller, Alman basını yazdı. Haller Dortmund'da az kadro dışında kaldığı için mutsuz. Yıllık ücreti 10 milyon euroyu buluyor. Takımın en maliyetli ismi. Bonservis değeri 45 milyon eurodan 14 milyon euroya kadar düştü. Bonservisi 10 milyon euroya kadar inebilir. Beşiktaş kış transfer döneminde de oyuncuyla ilgileniyordu ancak şu anda daha talepkar. Bence Beşiktaş için Sebastian Haller transferi çok iyi olur. Beşiktaş'ta Semih ve Muleka gibi boyu kısa santraforlar varken Sebastian Haller pivot, top tutan, kafacı, penaltıcı bir santrafor, çok şey katar. Beşiktaş ikinci başkanı Hüseyin Yücel'in ana odak noktası teknik direktörü Mourinho, yıldız oyuncu olarak da Di Maria'yı transfer etmek istiyor. Bu transferlerin gelişmesi önümüzdeki haftalarda netleşecek. Beşiktaş Arthur Masuaku ile yollarını ayırıp yerine Kasımpaşa forması giyen Yasin Özcan'ı transfer etmek istiyor. 18 yaşındaki 4,5 milyon euro piyasa değeri olan Yasin Özcan'ı Fransa kulüpleri de takip ediyor. Sol stoper ve sol bek pozisyonda oynayan Yasin yaz transfer döneminin değerli yerli oyuncularından. Yasin'i izlemiş biri olarak söylüyorum. Geriye doğru dönmede, koşmada biraz sıkıntı yaşıyor. Belini döndürmede biraz yavaş. Beşiktaş'ta forma giymiş, işte Beşiktaş'ta önceden oynayan Tosic'e benzetiyorum. Tosic'i andırıyor. Evet, Beşiktaş Başkanı Hasan Arat tekrar Almanya'ya giderek başta Nuri Şahin olmak üzere birçok oyuncuyla temasta bulunacak. Dünya transfer gündeminde ise Paris Saint-Germain transferde büyük oynuyor. Mbappe'nin yerini iki yıldızla dolduracak. Mbappe'nin gidişinin kulübe 225 milyon euroluk bir miktar kazandırması bekleniyor ve Paris Saint-Germain Osimhen ve Kvaratskhelia'yı kadrosuna katarak Mbappe'nin boşluğunu dolduracak. Mbappe'yi kaybetmek Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi'ni kazanma hedefine ciddi bir darbe vurursa da takım onsuz da daha dengeli olabilir. Kulüp Neymar ve Lionel Messi gibi yıldızlara alışmış olsa da Luis Enrique artık süperstar egolarını yönetmek zorunda kalmayacak ve bunun yerine genç ve aç bir kadroya hocalık yapacak. Bence Paris Saint-Germain bu hamleleriyle Şampiyonlar Ligi'nde daha güçlü bir takıma dönüşür. Manchester City'de ise Pep Guardiola yaptığı basın toplantısında şu sözleri gündem oldu. Premier Lig sıkıcı mı? Önceden paraydı. Eğer sebep buysa United'ın tüm şampiyonlukları kazanması gerekir. İkinci olarak Chelsea tüm şampiyonluklar, üçüncü olarak Arsenal tüm şampiyonluklar. Son 5-6 yılda Manchester City'den çok fazla para harcadılar. Orada olmaları gerekir dedi. Birçok taraftar gruplarından Guardiola'ya tepki geldi. Hala en çok para harcayan kulübü Manchester City olduğunu ve haksız rekabet olduğunu söylediler. Bayern Münih önümüzdeki sezon Real Madrid'e transfer olması beklenen Alphonso Davies'in yerine koyacağı ismi buldu. Bayern Münih Hedefine Theo Hernandez'i aldı. Hernandez'in Alman devine maliyeti 60 milyon euroya kadar çıkabilir. Habere göre Alphonso Davies'i kulüpte tutmanın yollarını arayan Bayern Münih, Kanadalı oyuncu Real Madrid'e giderse rotasını Theo Hernandez'e kıracak. Alphonso Davies'in Bayern Münih ile sözleşmesi 2025 yazında sona eriyor. 3 büyüklerin transfer hareketlerinin yorum kısmında ise şunları düşünüyorum arkadaşlar. Bence Galatasaray ne olursa olsun Mertens kalsa bile Zaha'dan kurtulup kesinlikle Benfica'da oynayan Rafa Silva'yı transfer etmesi gerekiyor. Çünkü Mertens'in 5 yıl genç hali bu sezon 52 maçta 22 gol 15 asist yaptı. Korkunç bir istatistik. Bu oyuncu tam büyük takım oyuncusu ve lig sonunda Mertens'in gol asist etkisini Rafa Silva çok rahat yapabilir. Sözleşmesi de elinde, çok iyi bir fırsat bence. Fenerbahçe'de ise başkanlığa bence Aziz Yıldırım gelmeli ve Mehmet Büyükekşi ile daha iyi savaşabilir. Agresifliği ile Fenerbahçe'nin haklarını daha iyi savunur. Ali Koç'un artık dinlenmesi, sonra tekrar gelmesi daha iyi olacaktır. Bir de Mourinho ne kadar savunma ağırlıklı futbol oynatsa da tam büyük takım hocası ve ligde basınla hakemlerle çok iyi oynar. Fenerbahçe'nin kulübe tarafı aşırı güçlü olur. Mourinho'lu Fenerbahçe gerçekten çok güçlü olur. Beşiktaş'ta ise Musrati açıkçası kesici bir ön libero değil. Elinde senin Amir varken neden Musrati gibi Amir'in rolünde bir adam alırsın? Çok tuhaf. Bence Beşiktaş Musrati ve Amir'den birini elden çıkarmalı. Yerine Torreira tarzı top kesen bir ön libero transfer etmeli. Ve Muçi'ye 20 milyon euro transfer teklifi geldiyse satıp gelen parayla eldeki çöp oyuncuları gönderip yerine yeni takım kurulmalı. Siz de benim gibi düşünüyorsanız arkadaşlar yorum atın lütfen. Evet arkadaşlar, 3 büyüklerin transfer haberlerini ve dünyada öne çıkan son transfer söylentilerini paylaştık, yorumladık. Sizden ricam arkadaşlar videoya bir beğeni atıp bildirim zilini açarak yeni transfer videoları için bana destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.